Merhaba arkadaşlar, ben Ayça Zafer. Bugün LoL oynarken başıma çok ilginç bir şey geldi. Ahri ile tam girdim, böyle güzel güzel oynuyorum. Oyun hile var diye iptal edildi. Ben de şöyle bir LoL oyuncu tipleri hakkında video çekmek istedim. Birinci tip şöyle efendi efendi oyununu oynayan, ilk başta başarılar dileyen, etliye sütlüye bulaşmayan, hep takım dinamiğini ayakta tutmaya çalışan efendi insan. Onun gibi olalım. İkincisi gerçekten iddialı, öyle takma adını pro koymakla kalmayan, kendisi de resmen bir pro olan, pentakill atan o oyuncu, gerçekten onu da tebrik etmek lazım. Yüzünde her zaman bu gülüş vardır. Üçüncüsü ben. Ben burada oyuna girdiğimde çok iddialı da girmiyorum. Çok iddiasız da girmiyorum. Ne olacak bir bakıyorum. Burada hangi işte hero'lar alındı, hangi yetenekler alındı. Ben genellikle Katarina oynuyorum. Bu aralar Ahri'ye çok sarmış durumdayım. Burada da ben kız gamer olarak her zaman anılmışımdır. Ben takımı ilk başta susturuyorum ve kimseyi de öyle takmadan oyunumu ciddiyetimle oynuyorum. Burada başka bir oyuncu tipi, noob oyuncu tipi olan, benim iki tane erkek yeğenim var ve erkeklerle de iyi anlaşıyorum <laughs> bu yüzden. Biz onlarla ilk başta, ilk LoL'e girdiğim gün burada biz oynamaya çalışıyoruz onlarla ve bize noob denilmişti. Noob tabi ne demek biz bilmiyoruz o zamanlar. Noob falan böyle soru işareti, şaşırmıştık. Yıllar sonra anladık <laughs> meğer noob oyunu işte ilk başta çözemeyen kişi ve oyun oynayamayan kişi demekmiş. Kısacası bunlar genellikle böyle League of Legends'ta görülen tiplerdir. Bir de çok ciddiye alan, işte sinirlenen tipler vardır. Onlar gibi olmayın. Oyun